Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılı çalışmalarımıza Türkçe'deyiz sıra. Yanımızda kim var? Şirinevler Başarı Merkezimizden Feyza hocamız var. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi güzel bir yazılı soruları hazırladığınız öğrencilerimize öncelikle teşekkür ediyorum.
Evet.
Sizlere amacımız yüz aldırmak. Ama diyelim ki hala eksikleriniz var, hiç önemli değil. Şirinevler Başarı Merkezimize gideceksiniz, Feyza hocamızı bulacaksınız. Kendisi sizlere yüz aldırmak için elinden geleni yapacak, sizlerle ders çalışacak. Diyelim, başlayalım hemen.
Evet. Birinci sorumuza giriyoruz öncelikle. Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde karşılaştırma anlamı bulunmaktadır? İşaretleyiniz diyor.
Hı hı.
Hocam öncelikle karşılaştırma anlamının nasıl verildiğini biliyoruz.
Tabii komşunun çocuğu yüz almış, sen kaç aldın mesela?
Mesela, mesela en çok bildiğimiz karşılaştırma cümlelerinden bir tanesi bir kıyaslama olması gerekiyor karşımızda.
Hı.
Bugün okuldan sonra arkadaşlarımla ders çalışmaya gideceğim cümlesinde herhangi bir karşılaştırma yok.
Yok.
Bu elbise diğerlerinden daha şık görünüyor dediğim zaman var hocam.
Burada var. Diğerlerinden böyle daha güzel.
Diğer elbiselerle karşılaştırmış oluyorum tabii ki de. Hava yağmurlu olduğu için gezi iptal oldu dediğim zaman hayır hocam. Aksiyon filmlerini duygusal filmlerden daha çok severim dediğim zaman her iki filmi de birbiriyle karşılaştırmış ve hangisini daha iyi sevdiğime karar vermiş oluyorum. Derslerinde başarılı olmak istiyorsan düzenli çalışmalısın dediğim zaman karşıma herhangi bir karşılaştırma cümlesi çıkmıyor.
Net bir şekilde belli oluyor zaten karşılaştırmalar.
Kesinlikle hocam, bir sıkıntımız yok bu konuda.
on puan cepte. Buyurun. Okuyayım hocam ben.
Evet. Tabii ki.
Yukarıda bulunan numaralanmış cümlelerde öznel ifade içeren cümle aşağıdakilerden hangisidir? Ne demek öznel ifade?
Öznel cümle, yani ben insanlar tarafından fikrim değiştirilmeyecek. Benim kendi öz fikrim çıkacak ortaya.
Kendi fikrimi söyleyeceğim. Tamam.
Aynen öyle. Yani kanıtlanamayacak.
Hı hı. Akşam güneş batarken bahçede oturdum. Kanıtlanabilir.
Evet.
Rüzgarın hafif esintisi ağaçların yapraklarını savuruyordu. Kanıtlanabilir. Birkaç serçe dalların arasında ötüşerek uçuyordu. Kanıtlanabilir. Bence gün batımı insanın içini en çok huzurla dolduran manzaradır. Sence olabilir ama bir başkası için olamaz. Tam tersi huzursuz edici olabilir. Bence bu.
Kesinlikle hocam. Ben gün batımından değil, <clears throat> gündüzden de mutlu oluyor olabilirim.
Dört numara.
Bu tamamen benim kendi şahsi fikrimdir.
Zaten bence kelimesi ciddi manada ipucu veriyor değil mi?
Kesinlikle hocam. Bence görüyorsak öznelliği işaretlememiz gerektiğini biliyoruz.
Hı hı.
Kim okusun hocam?
Siz okuyun. Hepsini bana çözdürmeyin.
Tabii ki. <laughs> Aşağıdaki cümlelerin hangisi amaç sonuç ilişkisi içermektedir dediği zaman.
<laughs>
Benim için karşımda bir amaç olacak ve bu amacın karşısında bir sonuç cümlesi de bulabilmem gerekiyor. Biz bunu aslında gerçekleşmemiş bir durum olarak kabul ediyoruz.
Hı hı.
Eğer her iki durumda gerçekleşmişse buna neden sonuç, eğer birinin gerçekleşip gerçekleşmediğine tam olarak karar veremiyorsak amaç sonuç cümlesinin karşımıza çıktığını söyleyebiliriz.
Amaç sonuç.
Spor yaparken dikkatsiz davrandığı için sakatlandı cümlesinde. Biz bu kişinin dikkatsizlik davran dikkatsiz davrandığını biliyor muyuz hocam?
Evet.
Biliyoruz. Peki sakatlandığını biliyor muyuz?
Evet.
Demek ki bir neden sonuç cümlesi karşımıza çıktı.
Evet, doğru.
Kitabı çok beğendiğinden arkadaşına da tavsiye etti dediğim zaman.
Aynen, neden sonuç?
Aynen öyle hocam. Yeni yerler görmek için tatilde farklı ülkelere seyahat etti dediğim zaman. Seyahat ettiğini biliyorum hocam.
Evet.
Ama yeni yerler görüp görmediğini biliyor muyum?
Bilemiyorum.
Bilmediğim için bu benim için bir amaç sonuç cümlesi olarak karşıma çıkıyor.
Hmm.
Ve bu yüzden cevaba C şıkkı diyoruz.
D'de zaten sınavı kazandı. Çünkü her gün düzenli olarak çalışıyordu.
Kesinlikle hocam.
Hocalara geldik takip ediyordu. Şirinevler Başarı Merkezi'ne gidip orada da ders çalışıyordu.
Evet, geleceğimize bakıyoruz, sorulara değil. Aşağıdakilerden hangisi nesnel bir cümledir, cümledir dedik bu sefer.
Hı hı.
Yani biz diyoruz ki bu nesnel cümlelere kanıtlanabilirlik açısından herkesce kesinlikle.
Herkesce aynı. Evet.
Bu sabah hava gerçekten çok güzel dedim. Siz beğendiniz mi hocam bugün havayı?
Bugün hava çok kötü bence.
Mesela değişen bir cümle oldu bizim için. Sabahları güneş doğduğundan hava sıcak olur dediğim zaman. Havanın sıcaklığı güneşe bağlı bir durum ve gerçekten bunu kanıtlayabilirim.
Hmm.
Güneş doğduktan sonra havanın ısındığını söyleyebilirim. Bu yüzden aslında cevabı biraz bize vermiş gibi oldu.
Bulduk gibi. Ama diğerlerine bakalım.
Bakalım hocam. Bu film dünyanın en iyi filmlerindendir dedim. Ben beğenmemiş olabilirim.
Değişir.
Ağaçların arkasında kalan deniz muhteşem görünüyordu. Aslında bu muhteşem kelimesi, güzel kelimesi biraz kendilerini ele veren cümleler oluyor. Bu yüzden eliyoruz biz onları.
Hı hı. Ben okuyorum.
Buyurun hocam.
Bu metinde nokta hangi görevde kullanışmışmıştır? Bu yüzden ben okudum <laughs> sadece.
<laughs>
Kullanılmıştır olacaktı orası, hemen düzeltelim.
Evet hocam.
Dizgiciyi dövelim sonra. Feyza sabah erkenden uyanıp kahvaltısını yaptı. Sonra okula gitmek için evden çıktı. Dışarıda hava çok güzeldi. Bugün okulda güzel bir etkinlik vardı. Etkinlik sonunda herkes mutlu bir şekilde evlerine döndü.
Evet.
Hmm. Nokta hangi görevde kullanılmıştır? Hepsinde nokta var cümleleri bitirmek için.
Kesinlikle hocam. Zaten herhangi bir kısaltma görmedim.
Ha, evet.
Sıra sayısını da görmedim. Cümlelerin sonunu biz noktayla bitirdiğimizi bildiğimiz için yine burada noktanın görevinin karşıma cümle bitirmek için olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii öğretmenlerimiz bu soruyu sorduğunda yazılılarda öğrencilerin bu cevabı vermesi gerekiyor, değil mi? Yani yazılı olarak vermesi gerekiyor.
Kesin.
Biz burada test usulü sizler için kolay olsun diye cevaplamışız.
Kesinlikle hocam. Hı hı.
Öğretmeniniz şu cümleleri görmek ister. Cümlenin sonunu belirlemek için nokta kullanılmıştır şeklinde.
Kesinlikle hocam. Eğer klasik bir soru karşımıza çıktıysa yine kendimiz yazabiliyoruz. Noktalama işaretleri sorusu geldi. En sevdiğim konulardan bir tanesidir benim.
Kesinlikle benim de.
Yine okulda çok güzel bir gün geçiren biri var karşımızda. Okulda çok güzel bir gün geçirdik. Cümlemiz bitti mi hocam?
Bitmiş çünkü büyük harfle başlıyor.
Kesinlikle o zaman noktayı yerleştirebilirim.
Nokta.
Öğretmenimiz derste yeni bir konu anlattı.
Sonra bence virgül var hocam çünkü konu bitmemiş, küçük harfle başlamış.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
O zaman nokta, virgül, devam edelim. Oyun saatinde bahçede koşu yapmaya başladık. Bence yine nokta, cümle bitti çünkü arkadaşım büyük harfle başlamış.
Evet. Hı hı.
Arkadaşım Ali, hadi yarış yapalım. Tırnak.
Kesinlikle.
Çünkü konuşma almış burada.
Hocam.
Dedi.
Eyvah eyvah. Hadi demiş bize.
Hadi yarış yapalım.
Evet.
Ünlem tırnak.
Önce bize hadi demiş, bizi bir gaza getirmiş.
Doğru.
Önce onu bulmamız gerekiyordu. Hemen bu ikisinin arasına bir ünlem yerleştirelim. Şimdi daha doğru olur.
O zaman cevap bu. Nokta, virgül, nokta bu.
Bakıyoruz. Evet, kesinlikle hocam.
B şıkkı.
Harikasınız.
Gerçekten güzel soruymuş.
<laughs> Lütfen.
Okuyayım mı? Can ve arkadaşları okuldan sonra parka gitmeye karar verdiler. Güneş batmak üzereydi ve hava hiç olmadığı kadar güzeldi. Can arkadaşlarıyla parkta oynarken büyük bir kuş sürüsü uçtu. Gökyüzündeki bu hareketlilik herkesi çok heyecanlandırdı. Kuşların uçuşunu izlemeye başladılar. Parkta bulunan yaşlı bir adam bu kuş sürüsünün leylekler olduğunu ve göç ettiklerini söyledi. Leyleklerin gökyüzündeki süzülüşlerinden çok etkilenen Can uçmak istediğini düşündü. Güzel.
Evet hocam.
Hikaye unsurları, bir olay var, olay var, olay.
Kesinlikle var. Olay, Can ve arkadaşlarının parka gidip kuşları fark etmiş olması diyebilir miyiz?
Bir park macerası mesela.
Kesinlikle hocam.
Güzel. Öğrenciler mesela öğretmenimiz olay nedir diye sorduğunda böyle bir cevap verecekler ama net bir cevabı yok değil mi?
Yerleştiririz.
Spesifik onlar için de.
Olayı aslında biz o olaydan ne anladık? Bu cevaplar kişiye göre değişiklik gösterebiliyor ama net olarak biz metinde aslında neden bahsettiğini kestirebiliyoruz bu noktada.
Mesela kuşların göç zamanı değil buradaki olay.
Kesinlikle hocam. Can ve arkadaşlarını biraz daha ön plana almamız gerekiyor yine olaydan bahsederken.
Peki biz Can ve arkadaşlarının park macerası diyelim olaya.
Diyelim hocam. Yazmak ister misiniz?
Yer yazmaya gerek yok bence çünkü bu spesifik ya, öğrenciler farklı cümle, tek bir cümleye odaklansın istemiyorum aslında ben de.
Ben mi yazayım? Tamamdır hocam. Kesinlikle hocam, daha iyi olur.
Yer, park.
Yer zaten az önce söyledik. Parkta buluşmuşlardı.
Kişi, Can ve arkadaşları, bir de yaşlı adam var.
Kesinlikle hocam. Yaşlı adamı da alıyoruz.
Hı hı.
Zaman.
Zaman, güneş batmak üzereydi.
Kesinlikle okuldan sonra buluşmuşlar. Güneş de batmak üzereymiş. Bu yüzden her ikisini de kabul edebiliriz bu noktada.
Aslında hikaye kafamızda canlanıyor. O hikayeyi sizler de kafanızda canlandırıp kağıda bunlara göre en uygun düşündüklerinizi yazacaksınız.
Kesinlikle.
Öğretmenleriniz bunu çok sever. Eğer öğretmeniniz ezber bir şeyler yazmaya çalışırsanız bundan mutlu olmaz. Onu söyleyeyim arkadaşlar.
Kesinlikle hocam. Biraz yorumlarını merak ediyorlar aslında bu noktada.
Evet, buyurun.
Altı çizili sözcüklerin ek kök ayrımını yapınız. Yine çok sevdiğimiz konulardan bir tanesi bu bizim için. Mutluluk bazen küçük sürprizlerde saklıdır dediğim zaman kelimenin önce kökünü bulmaya çalışıyorum ve ben kökünün hocam mutludan geldiğini biliyorum.
Hı hı.
Mutlu kelimesi isim olarak karşıma çıktı. Mastar eki alamayan bir kelime. Ve luk eki geldiği zaman yine bir fiile dönüşmediğini fark ettim.
Hı hı.
Hala bir isimden bahsettiğim için isimden isim yapmış, yapma eki almış oluyor diyebiliriz biz bu kelimeye.
Hı hı.
Bilgisizlik kelimesini incelediğim zaman aslında bilgisizlik kelimesi bilgi, bilmekten geliyor.
Hı hı.
Bilmekten bilgiye dönüşmüş oluyor. Daha sonra bilgisiz bir insan çıkıyor karşıma, yani bilgiye biraz aç bir insan. Daha sonra tekrar bir isimden isme dönüşüp lik eki aldığını söyleyebiliriz.
Hmm.
Yani bilmekten bilgi, fiilden isim, bilgiden bilgisiz, yine isimden isim, bilgisizden bilgisizlik, tekrar isimden isim eki aldığını söyleyebiliriz. Kod
Koltuklarımızı güzel bir mobilyacı yapmıştı. Mobilya isim, mobilyacı.
mobilyadan geliyor.
Bu e, meslek ekimi ne diyoruz bunlara?
Kesinlikle o işi yapan kişi, yapım eki, yani yeni bir kelime yapıyorsa aslında hocam biz ona yapım eki almış diyebiliyoruz.
Yapım eki olmuş oluyor. Yapım eki almış diyoruz.
Mobilya kelimesini yapan kişiye dönüştü ve kelimemiz değişmiş oldu.
Hı hı.
Bu yüzden yine isimden isim yapma eki aldığını söyleyebiliriz. Gözlerim bozulduğu için artık gözlük kullanmam gerektiğini söyledi. Muhtemelen doktor söylemiş hocam.
Hı hı.
Baktığım zaman gözlük kelimesinin gözden geldiğini biliyorum ve gözden gözlüğe yeni bir sözcük yaptığını da görüyorum bu kelimenin.
Hı hı.
Bu yüzden yine isimden isim eki aldığını söyleyebiliriz.
Biliriz. Harika. Ve bir sonraki sual. Aşağıdaki cümlelerde yazım yanlışlarını tespit ediniz.
Evet.
Doğru biçimlerini boş bırakılan yerlere yazınız. Arkadaşım Nida ile haftaya Perşembe buluşacağız. Perşembe eğer on sekiz Mart Perşembe gibi net bir şey söylemiyorsa Perşembe küçük harfle yazılır.
Kesinlikle hocam. Ben hangi tarihte olduğunu bilmiyorsam eğer karşıma küçük harf çıkması gerektiğini söyleyebilirim.
Hı hı. Yarın Emin dayım bize gelecekmiş. Emin dayım bir sıfat olarak gelmiyorsa ya da ben yanlış kelime söyleyebilirim. D'nin küçük yazılması gerekiyor.
Kesinlikle hocam bir lakap haline gelmedi.
Ha, lakap haline, özür diliyorum, doğru.
Kesinlikle.
Kız kardeşime Savaş ve Barış kitabını aldım. Ee, Savaş ve Barış'taki gibi her ne kadar S ve B harfleri büyük yazılsa da bağlaç halinde gelen V küçük harfle başlatılıyor.
Hı hı. Kesinlikle hocam harikasınız.
yirmi dört Temmuz tarihinde buluşmaya karar verdik. İşte burada yirmi dört Temmuz spesifik bir tarih belirttiği için T'nin büyük başlaması gerekiyor.
Kesinlikle özel bir tarihe dönüştüğü için T harfini belirtiyor.
Ben yüz aldım, sizi bekliyorum arkadaşlar.
Kesinlikle çok iyi gidiyorsunuz hocam, harikasınız.
Peki ve son soru.
Son sorumuza gelelim. Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır diyor.
Hı hı.
Okulların kapanmasına elli üç gün kaldı dediği zaman hocam herhangi bir hata yok.
Hata yok. elli üç yani iki basamaklı üç basamaklı sayı var. Ayrı ayrı kelimeler halinde yazılır.
Kesinlikle sayı gruplarını biz sayı ayrı yazdığımızı biliyoruz.
Hı hı.
Çocuklar okul bahçesine üçer beşer gruplar oluşturmuş.
Üleştirmeler sanırım sadece yazıyla yazılıyor artık.
Kesinlikle hocam karşıma rakam çıkmaması gerekiyor.
Rakamlarla değil. Nasıl demem lazım? Şöyle yazayım mı?
Tabii ki.
Üçer beşer.
Kesinlikle hocam sayı şeklinde yazmıyoruz biz üleştirme sayılarımızı.
Hı hı.
Şehirde on altıncı yüzyıldan kalma anıtlar bulunuyor. Şimdi nokta deyince on altıncı manası veriyor zaten.
Evet, ilk hatayı bulduk.
Kesme işareti ve ıncı farklı. Burada gereksiz olarak kullanılmış.
Kesinlikle hocam. Hem noktayı yanlış hem de on altı kelimesinin zaten biz ı ile bittiğini biliyoruz.
Hı hı.
Tekrar ıncı kelimesini getirdiğim zaman iki tane ı'yı yan yana getirmiş oluyoruz.
on altı ıncı olmuş oluyor, doğru.
Kesinlikle hocam. Bu yüzden aslında iki tane hata görüyoruz. Biz bu kısmı komple yok edelim ve biz noktayı bu cümlede bırakalım.
Hı hı. Akşam saat on dokuz otuzda buluşmak için sözleştik. Burada doğru, çünkü eğer dakika kısmı varsa ek dakikaya göre, e, seslendirilir.
Hı hı.
on dokuz otuzda buluşmak için sözleştik, doğru.
Kesinlikle hocam. Herhangi bir sıkıntı yok. Harikasınız hocam. Bu sınavdan yüz alacaksınız.
Hocam vallahi siz de harikasınız. Kesinlikle yüz alacağız ama dediğim gibi eksikleriniz varsa hiç vakit kaybetmeyin. Şirinevler Başarı Merkezimizde Feyza hocamızı bulun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.